Yoğun bir kar yağışı. Güzel, gayet güzel. Şöyle kendimizi bir alıştıralım. Gayet soğuk. Gerçekten soğuk. Ve kendimizi alıştıralım. Şöyle bir önce atlayın. Oo. Vallahi soğuk. Gerçekten. Ama tabii biraz da beslenmeye dayanıyor. Terliğimizi kaybettik. Biraz da tabii beslenmeye dayanıyor bu. Beslenmeyle alakalı. Konsantre meselesi. Gerçekten bak. Her tarafta görüyorsunuz buzlar var. Ama tabii bizimkisi biraz istek üzerine oldu. <laughs> Biz bunu arkadaşlar batıyorum, çıkıyorum. Ben bunu hep yapıyorum. Biraz da şöyle kafamıza koyalım. Tabiat doğa iç içe. Hayat güzel. Allah verdi yağıyor. Bak arabamız bile kapandı. Dün yolumuz açıldıydı. Bugün Cenab-ı Allah gene kapattı. Böyle tabi olur. Bunun güzelliklerini yaşamak lazım. Konsantre meselesi tertemiz, mis gibi hava. Seviyorum hepinizi. Bu sene çok güzel kar yağdı. Her taraf bembeyaz. Tabiatla iç içe yaşıyorum. Ve bu kar yağmasının sevincini sizlerle paylaşmak için gördüğünüz gibi kara atlama olayını gerçekleştirdim. Ben bunu her sene yapıyorum. Geçen sene kar yağmadığı için yapamadık.